Birbirini tamamlayacağını umduğum beş uzun denemeden oluşuyor Mağdurun Dili. Yoksul, taşralı, çingene, sakat ya da gavur olmamız şart değil. Hoş görünmenin ne demek olduğunu hepimiz az çok biliriz. Az ya da çok. Hepimizin kendini başkalarının karşısında zavallı, savunmasız, gülünç hissettiği anlar mutlaka olmuştur. En azından çocukken yaşadıklarımız başkaları tarafından küçük görülmenin, hatta bazen hiç görülmemenin insanı nasıl yaraladığını sarsıcı biçimde göstermiştir. Çok sonra başka nedenlerle küçük görüldüğümüzde bunu genellikle o erken deneyimin diline çeviririz. Öyle olmasa bile küçümseyen, çaresiz bırakan, değer vermeyen ötekinin dünya ile henüz tanıştığımız yıllarda açtığı yara bize aşağılanmışlığın ne yaşadığını anlamamızı sağlayacak anahtarı sunar. Büyümeye çalıştığımız sırada biri bizi küçük görmüş, hayata tutunabilmek için görülmeye muhtaç olduğumuz sırada görmezden gelmiş, sanki biz orada yokmuşuz gibi davranmıştır. Yalnızca başkaları bizi aşağıladığında ne hissettiğimizi değil, biz başkalarını aşağıladığımızda onların ne hissettiğini, hepsinden önemlisi aşağılanmayı bir kader olarak tekrar tekrar yaşayanların ne hissettiğini de bu yüzden bütün boyutlarıyla anlamasak bile az çok sezeriz. Efendim, Mağdurun Dili. Ee, Nurdan Gürbilek'le devam ediyorum. Geçen hafta ara vermek durumunda kaldım videolara. Ee, yine bir kayıp e, yaşadım maalesef. Teyzemi kaybettim. O yüzden de geçen hafta e, bir ara verdim. Şimdi tekrar devam ediyorum. Şimdi evet, Nurdan Gürbilek'in e, e, Mağdurun Dili galiba edebiyat adına yazılmış e, en değerli kitaplardan biri. Çünkü aslında yazmak eylemi e, herkesin yaptığı ama yazma sahnesine herkesin bir şekilde çıkamadığı bir yer edebiyat. Yani şunu demek istiyorum. Herkes yazar ama o edebiyat sahnesine herkes çıkamaz. Şöyle ki mesela Dostoyevski gibi herkes çıkamaz. Oğuz Atay gibi herkes çıkamaz. İşte Adalet Ağaoğlu gibi herkes çıkamaz. Yani o sahneye çıkıp o sahnede kalmanın da e, bedelleri vardır. E, ve bunu o sahneye e, en iyi dönüştürüp aktarabilenler o sahnede kalabiliyor. E, Kafka gibi mesela, e, Stefan Zweig gibi, e, işte Sevgi Soysal gibi, e, Ve daha birçok yazar, yani şu an aklıma gelmeyen ama kitap isimleri aklıma geliyor hep. Ee, birçok yazar e, var mağdurun dilini çok iyi kullanan. Çünkü zaten kendinden mütevelli bir şey yazıyor oraya, e, o sahneye çıkarken. O yüzden de çok iyi tutunuyorlar. Şimdi devam edeceğim. Efendim mesela şöyle devam ediyor Nurdan Hanım. Bir yazar küçük görülmenin insanı nasıl yaraladığını kendi yazarlık deneyimlerinden de bilir. Başkaları tarafından görülme arzusuyla ona eşlik eden hor görülme, hatta hiç görülmeme korkusuna edebiyat sahnesine çıkan herkes yakından tanır. O halde kendini bu dünyadan dışlanmış hisseden herkesin sorabileceği Dostoyevski sorusunu bir kez de biz soralım şimdi. Çocukluğumuzdan bu yana bize göz kırptığı halde bir türlü parçası olamadığımız bu sonsuz şölen de ne? Efendim Dostoyevski e, dünya edebiyatında mağdur dilini en iyi kullananlardan birisi. Çünkü Dostoyevski e, insan özellikleri, insan duygularını, kötü insanı ve iyi insanı insan vücudunda dile getirmiştir. Yani mesela Budala, galiba Budala'daki Mişkin kötü bir karakterdir. Ona kötülüğü atfetmiştir ve kötülüğü onun üzerinden anlatır. Yani yarattığı karakterler hiçbir zaman düz bir karakter değildir. Yani işte kapıdan girdi, dolabı açtı, soğuk suyu aldı. İşte bu şekilde değildir hiçbir zaman Dostoyevski'nin karakterleri. Yani kötüyü mesela e, yarattığı karakter üzerinden anlatmayı tercih eder Dostoyevski. O yüzden de karakterleri çok güçlüdür. Raskolnikov çok güçlüdür mesela. Suçu onun üzerinden anlatır. Ee, ve asla bilindiği gibi birçok çevrelerce aslında e, Raskolnikov'un ne kadar e, işte suçsuz olduğu vesaire, yani suç, suçu onun üzerinden anlatır ve hani bunu mecburi, o yaşlı kadın mecburi öldürmüş gibi lanse edilir, aslında hiç öyle değil. Aslında bir suçu tasvir eder. Ee, ne yaptığımızda ona suç sıfatını yakıştırırız, onu anlatmaya çalışır Dostoyevski. O yüzden de mağdur dilini en iyi anlatan yazarlardan biridir. Çünkü Dostoyevski zaten bir mağdurun ta kendisidir. Aynı mesela Oğuz Atay'da olduğu gibi neden tutunamayanlar bu kadar iyi, neden tutunamayanlar hala en çok satanlar arasında ve en çok okunanlar arasında ve en çok üzerine düşünülen, üzerine yazılan kitaplar arasında. Çünkü e, Oğuz Atay da aslında kendisi bir tutunamayandı. Yani çok iyi bir hocaydı, çok iyi bir mühendisti, çok iyi bir aile babasıydı ama tutunamayandı. Yani içsel olarak o mağduriyeti her an yaşayan bir adamdı. Öyle de yazdı zaten. O yüzden de tutunamayanlar hala çok Değerli edebi eserlerden biridir. Hiçbir zaman da bu edebi eser olma, değerli edebi eser olma özelliğini kaybetmeyecek. Burada Oğuz Atay'a bir pencere açıyor, sürekli açıyor. Pencere zaten beş bölümden oluşuyor kitap ve e, bu beş bölümde birçok yazara değiniyor e, Nurdan Hanım. Şöyle e, Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar eserine de şuradan değiniyor. Onlar olarak atfediyor. E, mağdurun dilini anlatırken onlar diye diğerlerinden bahsediyor Oğuz Atay ve şimdi bundan bahsediyor mesela. Bilerek ya da işledikleri suçları bilmek zahmetine katlanacak kadar dahi düşünmediklerinden bilmeyerek. Eziyet eden, hor gören, alay eden, ıstırabı paylaşmayan, paylaşamayan, insanlar arasına duvarlar çeken, küçümseyen, çaresiz bırakan, yalnız bırakan, terk eden, baskı yapan, istismar eden, ezen, cesaret kıran, iyilik etmeyen, değer vermeyen, kalbi temiz olmayan, doğruyu yanlış gösteren, yanlışı doğru gösteren, samimiyetsiz, insafsız, korkutan, yanına yaklaştırmayan, başkasının yaşama hakkına saygı duymayan ve kendinden memnun olabilmek için her davranışı meşru sayan onlar. Tam da dünyanın hal melalini anlatan satırlar efendim, tutunamayanlardan. Ee, hakikaten e, mağdurun dilini yazı sahnesine en iyi taşıyan e, edebiyat dünyasındaki edebiyat dünyasında kıymetli bir yere sahibiz bu anlamda. Çünkü çok mağdur edilmiş bir milletiz biz. E, çok mağdur edilerek yönetilmiş bir milletiz. E, o yüzden de bu mağduriyet dilini toplumsal açıdan da, bireysel açıdan da, yazarın kendini ortaya koyması açısından da çok iyi anlatabilen dünyadaki nadir edebiyat ülkelerin e, edebiyatlarından birini üretiyor Türkiye aslında. E, aynı şekilde mesela bu anlamda e, Güney Amerika'yı da çok beğenirim ben. E, çok güzel kitap, kitaplar yazılıyor Güney Amerika'da da bu anlamda. E, hepsi birer başyapıt neredeyse. Çünkü hakikaten Güney Amerika'da da mesela işte Arjantin'de, e, Brezilya'da e, ve o yani Güney Amerika ülkelerinde e, yaz, yazar sahnesine çıkmış çok iyi yazarlar mağduriyet dilini çok iyi anlatırlar. E, bu anlamda oraya benziyor ve belki de o yüzden Güney Amerika edebiyatını ben çok severim. Latin edebiyatını çok severim mesela.
E, çünkü aşağı yukarı benzer insan özellikleri, benzer olaylar, benzer davranış modelleri, e, benzer tepkiler veririz. Birazcık da orada kendimizden bir şeyler bulduğum için de Latin edebiyatını, Güney Amerika edebiyatını severim efendim. Mağdurun dilinde bunların hepsi yazıyor. Efendim Nurdan Gürbilek mutlaka ve mutlaka her bir kitabı okunası, her bir kitabı kaynak kitap olarak, en son kitabı bu Nurdan Hanım'ın. Her bir kitabı kaynak kitap olarak kitaplığınıza girmesi gereken yazarlardan kendisi. Her birinden birer parça okudum. Dönem dönem okumaya devam edeceğim. E, kopmam mümkün değil. O yüzden de efendim e, yeni videolarda buluşmak dileğiyle sevgiler.